Arap dilinde yemin için kullanılan üç harf vardır. Vav, B, F. Bu üç harfle yemin ederim ki vallahi, billahi ve tallahi şu medreselerde tahsil görenler hep bir makam sahibi olayım, bir medrese elde edeyim diye düşün. O adamlar buralardan bir yer kapmaya çalışırlar. Lakin onlara şunu sormak gerek. Dünya nimeti için neden ilim tahsil edersin ki? Bu ip insanı kuyudan çıkarmak içindir. Yoksa yapışıp da başka başka kuyulara insin diye değil.